Yozgat Halk Eğitim Merkezi'nde filografi sanatına olan ilgi artıyor. Tuğba Ulataş'ın rehberliğinde kendinizi bu eşsiz sanat dalına deneyin. Yozgat Halk Eğitim Merkezi'nde düzenlenen filografi sanatı kursları hem kadınlar hem de erkekler tarafından yoğun ilgi görüyor. Yaklaşık 12 yıldır bu sanat dalıyla ilgilenen ve 7 yıldır kurs veren Tuğba Ulataş, filografinin Yozgat'ta giderek yaygınlaştığını ve kursiyer sayısının sürekli arttığını belirtiyor. Filografi sanatına olan ilgi her geçen gün artıyor. Şu anda 14 kursiyerimiz var. Fakat üniversite öğrencileri geldiğinde bu sayı daha da artıyor. Genelde kursiyer sayımız 10'un altına düşmüyor dedi.
Hocam merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Hoş geldiniz. Ben Tuğba Ulutaş. Yaklaşık 12 yıldır ben filografi sanatıyla ilgileniyorum. 7 yıldır da Yozgat Halk Eğitim Merkezi'nde filografi tekniği kursu veriyorum.
Kurs hakkında bilgi alabilir miyiz peki?
Şöyle, kursumuza hani talep oldukça fazla. Hani bayan, erkek, 7'den 70'e aslında ilgi çeken bir sanatımız ama unutulmaya yüz tutmuş bir sanatımız olduğu için biz bunun yaygınlaşması için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Kaç kursiyerimiz var şu an kursta peki?
Şu an 14 tane kayıtlı kursiyerimiz var. Ara ara işte üniversite öğrencilerin katılımıyla, boş günlerini değerlendirenlerin katılımıyla bu sayı azalıyor ya da artabiliyor ama genelde 10 kişinin altına düşmemeye çalışıyoruz.
Peki vatandaşların yorumları nasıl Yozgat'ta, nasıl rağbet görüyor?
Şöyle terapi olarak adlandırıyorlar aslında sanatımızı. Gerçekten hani güzel vakit geçirmek isteyenlerin hani kursumuza katılmasını bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.